Evet arkadaşlar, Kripto Tayfun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dogecoin grafik analizi yapacağız ve kendi çapımda yorumlamalar yapacağım. Öncelikle analize geçmeden önce hemen çekiliş duyurumuzu tekrardan dile getirelim. 1000 TL kripto para çekilişi ödülümüz var. İki şartımız var. Kripto Tayfun YouTube kanalına abone olmak ve Instagram'a gidip Kripto Tayfun hesabını takip etmek. Şimdiden katılan herkese bol şans arkadaşlar. Hemen analize geçelim. Bakın Dogecoin şu anda 2 lira 77 kuruş civarlarında Türk bazında. Size 2 gün önce attığım videoda demiştim ki EMA'ları çizmiştik. EMA'lar bize nerede alıp satacağımız hakkında fikirler verir demiştik. Mesela yükselişte olan bir yükseliş trendinde olan Dogecoin'de yeşil EMA yukarıda kaldıkça, yani yeşil EMA'nın üstünde mumlar kaldıkça, anladınız mı? Yükseliş devam eder. Sarı mum, yani sarı mumun olduğu bu kısımlar eğer düşerse bize alım noktasıdır. O sinyali verir. Eğer kırmızı en üste geçerse düşüş trendinin başladığını haber verir. Bakın bunu nasıl görüyoruz? Geçmişten yaklaşık 9 Mayıs'ta bakın kırmızı mum üste geçiyor ve düşüş başlıyor. Kısa süreli bir yeşil mumun üstüne geçmesiyle 3 lira 40 kuruştan 4 lira 80 kuruşlara kadar çıkmış. Sonra kırmızı mum bakın burada bir kırılım oluyor. 17 Mayıs'tan nereye kadar hep üstte kaldı görüyorsunuz. 31 Mayıs'a kadar, yani yaklaşık kaç gün oluyor? 17 Mayıs'tan 31 Mayıs'a kadar 14 gün. 2 hafta kırmızı mum üstte kaldı ve düşüş trendi devam etti. Ama bugün bir gelişme var. Bakın bir kırılma oldu. Yeşil mum üste çıktı. Kırmızı mum ortada, sarı mum altta. Bu sarı mum da ortaya geçtiği an bize bir yükseliş trendinin habercisi olacak. Maalesef saat 11'deki mum kırmızı yaktı. Ne güzel burada. Yeşiller içindeydi. Güzel bir ivme kazanmıştı Dogecoin. Hatta 3 liralara kadar da zorladı. Maalesef geri sekti. Dogecoin hakkında kendi düşüncem uzun vadede tekrardan dile getiriyorum. Tamamen kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değildir. 1 dolar. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Ben yazın bir challenge yapmayı düşünüyorum yazın sonuna. Kendim bir altcoin sepeti oluşturacağım. 2000 ile 5000 TL arası ufak bir meblağ. Sizlerle de paylaşacağım ve o altcoin sepetini kışın bakalım kaç katına satacağız veyahut da zarara gireceğiz. Tabi size girin demiyorum altcoin sepetine. Ama bizle birlikte kervanda yürümek isteyen girebilir, kendi şeyine bağlı. Onu paylaşacağım. Mesela geçen yaz ben Arkadaşlar Dogecoin hakkında günlük olarak ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Tamamen kendi düşüncem. Yani günlük al sat yapan varsa eğer değerlendirebilir. Şimdi bir derinliğe bakalım. Evet, alımlar kuvvetli ama satışlar alımlardan daha fazla. Sen al sat yaparken şöyle yapabilirsiniz. Bir teknik göstereceğim size. Bir uçurum bulmanız lazım. Bakalım bir. Mesela şuradaki şurası 2 lira 69 kuruştan alıp burada bir uçurum bulalım. 2 lira 90 kuruşta günlük al sat yaparak 30 kuruş kâra geçebilirsiniz. Bu uçurumlar alım satım noktaları için muazzam yerler. Şu anda Dogecoin bakalım. 3'teki mum da kırmızı başladı. Şimdi izleyelim mi? Kırmızı mumla devam ediyor. Yaklaşık ben yeşile çevireceğini düşünüyorum bu ilerleyen saatlerdeki mumların. Yani bugün artık yükseleceğini düşünüyorum Dogecoin'in. Çünkü alt tarafta da etkisini kesti bakın. Artık hiç başka bir kanala geçti. Ve en son 19 Mayıs'ta bir 1 lira 70 kuruşa sarktı. Yani kendini toparladı bence Dogecoin, artık yükseliş gelecektir arkadaşlar. Benim düşüncem böyle. Ve Dogecoin ile ilgili maalesef kötü haberler geliyor. Şimdi bu haberlerden birini okuyalım. Sizlere sunayım hemen. Digital Currency Group'tan Barry Silbert, Dogecoin'in değerini yalnızca ortak bir inançtan aldığına inanıyor. Digital Currency Group CEO'su Barry Silbert, Dogecoin eleştirisini tekrarladı. Doge kurucu ortağı Billy Markus ile yakın zamanda yapılan bir Twitter tartışması sırasında Silbert, Doge'nin 37 milyar dolar değerinde olmadığını söyledi. Silbert, kripto para biriminin değerinin herhangi bir fayda yerine kolektif bir inançtan geldiğini iddia ediyor. 5 Mayıs'ta Dogecoin'in piyasa değeri 90 milyar dolara aşmıştı. Silbert 8 Mayıs'ta Doge'yi shortladığını açıklarken sahiplerini gelirlerini Bitcoin'e çevirmeye çağırdı. Tesla CEO'su Elon Musk aynı gün CNL'ye konuk oldu ve sonunda Doge düşmeden önce %30 üzerinde değer kazandı. CoinMarketCap'e göre Dogecoin'in şu ana kadar toparlanamasa da 39 milyar dolarlık piyasa değeriyle 7. en büyük kripto para birimi olmaya devam ediyor. Silbert, Dogecoin'in topluluğunun baş düşmanı gibi davransa da kripto paranın en tutkulu topluluklarından birine sahip olduğu için kalıcı olacağını kabul ediyor. Reddit'te Dogecoin'in subreddit'inin yakın zamanda 2 milyon takipçiyi aştı. Sadece Bitcoin kripto paraya özgü alt dizinler arasında daha fazla sayıda takipçiye sahip. Bu yılın başlarında Dogecoin Google Trends verilerine göre Bitcoin'i de aştı. Trend bir coin ama işte hacim sıkıntı. Bakalım hemen 7-24 saatlik hacime de.
Hacimde artış var önceki günlere baz alarak. 25 milyondu, şu an 152 milyon. Türk lirası galiba. Yok. Türk lirası olarak buradaki 418 bin. Aynen. Arkadaşlar hala daha kırmızı bu mum. Ben yükseliş bekliyorum. Dogecoin hakkında <clears throat> uzun vade 1 doları düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Ayı sezonu geldiğini düşünmüyorum ama yalnız ayı sezonu yakın olacağını düşünebiliyorum yani. Bir pump olacak bence. Bu pump orta kuvvetli veyahut da küçük bir ivmeyle de olabilir. Tabi bunlar Dogecoin'in eski yerine gelmeden olabilir. Atıyorum 4 liraya gelir, 4.5'a gelir. O pump olacak ve altcoin'lerde kısa bir rally. Sonradan ayı sezonun geleceğini düşünüyorum. Bu tamamen kendi düşüncem. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.